Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta One Block oynayacağız. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi join game. Şu oyuna bir girelim. Party size 1 canım benim. Tek. Lütfen başkası gelecek çünkü oyun bozuluyor. Oh yes. Adamıza geldik şu an. Tutorial step 1. Break 3 blocks. Tamam, 3 tane blok kır diyor bana. Right tool, tamam. Vur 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 vur. Aha. Aha. Oha. Yuh, 42 dolar mı? Oha. <laughs> Bu ne? Oo. Şimdi başka bir şeyle kırıyorum. Evet. Paralar geldi. Şimdi ha, üçüyle de kır diyor. Ha tamam, öğretti bana. Okey. Pick up blocks to collect cash. Tamam. Ha, üstünde de ne lazım, neyi kullanacaksın onu söylüyor. Bununla bu kırarsan daha iyi olur senin için diyor. Tamam. Aa, dur şunu da kıralım. Kır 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 kır. Diamond mı çıktı? Ne çıktı? Oh yes. Tamam. Ne yapacağım şimdi ben buradan? Platform workbench. Ne alayım? Niye alıyorum ben bunları? Tutorial. Buy a platform from the platform workbench. Tamam, alayım. Kaç para var? 660, 150. Bilemedim ki ne alsak ya. Grass alalım. Aldım. <laughs> Grass aldım. Ha, şimdi bunu koy. Tamam, koydum. Zaten ortalık yeşildi yani. Güzellik bozulmasın diye. Bu arada etraf ne kadar güzel ya. Abi bayıldım şu an. Buy the magnet from the... Buradan da magnet alacakmışız. Ver bakayım. Select and tap magnet. Okay. Ne oldu ya? Oha. Right. Aa, şimdi bak. Aha, gece oldu. Enemy spawn point. Hayda. Enemy'ler mi gelecek ya? Düşmanlar <laughs> gelirse yalnız. Elimizde hiçbir şey yok. Turn the magnet on. Tamam. Ne yapıyorum şimdi? Monster spawn every... Ha, 3 günde bir canavarlar gelecekmiş. Yeni adaları keşfet. Base'ler kur. 100 gün takıl. Okey. Okey okey. Halledeceğiz. Dur, halledeceğiz. Magnet neye yarıyor? Direkt alıyor mu? Oo, güzel. Tamam, ben o zaman biraz blok kırayım. Kır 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 kır. Yalnız şu şeyi değiştirme kötü ya. Seriyi alamıyorum şu an. Bak kafam karışıyor. Hangisi ne? Önce bir beynimin onu algılaması <laughs> lazım. Tamam, biraz kıralım. Şimdi başka ne alabilirim? Ben başka yerlere mi gideyim? Benden bunu mu istiyor? Oh yes. Şuraya mı gitsem? Nereye gitsem? En yakın bence şura var. Şuraya gitmemiz lazım. Şimdi buradan adamızı büyütmemiz lazım. Şöyle bye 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 bye. Bye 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 dedik. Okey. Bir de şuradan ne alabilirim? Benim bir açlığım var sanki ya. Açlık gelecek. Farm stand mı? Oha. Bandaj, medkit, gold, infinity. Oha, iyiymiş. Tamam, canavarlar gelebilir. Stone smelter falan filan. Bir sürü şey alacağız diye görünüyor. Tamam, şimdi ben biraz daha şunları koyayım bir. Şunu koy. Şunu koy. Şöyle git. Şöyle git.
Şöyle git. Şöyle git. Şöyle çapraz çapraz ben oraya kadar giderim. Biraz daha şimdi kazalım. Aha bir şey düştü. Aha elma düştü. Oo ye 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 ye. Tamam, demek ki yemek de düşüyor. Kazmaya devam. Be prepared, a raid is coming mi? Aha bu gece sıkıntı var. <laughs> Bu gece, o gece bu gece gençler. <laughs> Bu gece biz öleceğiz galiba. Tamam şunu da kaz. Tamam şunu da kaz. Oh yes. Okey şimdi biraz bakalım ne alabiliyor. Şuraya bir gel bakayım kardeşim. Yüzlüklerden alsaymışız keşke abi. Biz niye 125'liklerden alıyoruz ya? Neyse. Görüntü güzelleşsin. Görüntü bozulmasın. Ver şunu ver. Şu çapraza koyabilir miyim? Abi çapraza niye koydurmuyorsun ya? Bak senin yüzünden bir adım atacağız diye 2-2 gitmek zorunda kalıyoruz ama. Şöyle gel. Şöyle gel. Böyle gel. Böyle, aha çok yaklaştık. Çok yaklaştık. Tamam güzel. Biraz daha kasarsak <laughs> kesinlikle yaklaşacağız. 40 saniye sonra sıkıntılı bir durum gerçekleşebilir. Şuradan başka ne alabilirim ya? Bir bakınayım. Hiçbir şey alamam evet. Bunlar neye yarıyor acaba ya? Forge, workbench falan filan. Oo, sıkıntılı şeyler var burada. Tamam biraz daha kasayım ben. Mesela şu woodcutter'ı bir almak istiyorum. Neye yarayacak? Aha. Aha gece oldu. Çek. Çek çek silah çek dur. 5. Neredesiniz? Neredeler? 20 saniye var gecenin bitmesine. Hani? Ben niye kimseyi görmüyorum? Var mı bir şey? Enemy spawn point. Buradan gelecekler gibi. Oo, gölünün kafasına şunu indiririm. Zıbartırım ha. <laughs> Beni delirtmeyin. Galiba kimse gelmeyecek ya. Bence biz işimize bakmaya devam edelim. Şu an mesela gece bitti. Kimse gelmedi. Aha spawn point bir ağzımıza girdi şu an. Bir şey diyeceğim, spawn point yandaydı, dibimize geldi. Hayda. Her an yani birisi atlayabilir buradan. Öyle mi anlıyorum? Doğru mu anladım? Galiba doğru anladım. <laughs> Her an birisi atlayabilir oradan. Aha! Aha adam geldi. Aha adam geldi. Zombi geldi. Zombi zombi. Zombi. Dur zombi kafana kafana. Kafana kafana. Senin kafana kafana. Kafana kafana vururum ha. Oo, aa ne çıktı? Gold bar çıktı. Yuu. Kaç para ediyor ki bu? Herhalde az bir şey ediyordu ya. Çünkü paramda çok bir değişiklik olmadı gibi. Şunu bir alabilir miyiz? Ne alabiliriz? 1250 mesela woodcutter neye yarıyor kardeş? Nereye kuracağız biz bunu? Hayda ağaç. Ama bizde ağaç yok ki. Şu tarafa mı kursak? Bilemedim. Neyse bu bir cepte dursun. <laughs> Neye yarayacağını bilemedim çünkü. Aa, General Workbench'ten special özel şeyler alabilirmişiz. Platform Workbench'ten platform alıyoruz zaten. Farm Stand'dan böyle işte ekme biçme işleri falan filan. Botanist Workbench, Cooking Pot. Oh yes. Bayağı bir şeyler var. O zaman bizim şimdi yapmamız gereken şey bence şuraya bir varalım. Aha! O ne çıktı ya? İnek çıktı. Lan inek düşme. Evet. <laughs> İnek çıktı düştü abi. İnek kesin benim bir işime yarayacaktı ya. Ya niye böyle oldu? İnek düştü. Neyse şuradan birkaç tane şey alalım. Şöyle şu yolu bir tamamlayalım.
Aa, koşma da varmış. Ben hiç farkında değilim. Şimdi ver platformumu. Ver, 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 ver. Gel, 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 gel. Aha, vardım mı? Vardım. Hadi bakalım kılıcımızı çekelim de ne olur ne olmaz. Ne var burada? Oha. Şununla açılır diyor. Aç bakayım. Burada birisi kamp yapmış. Aha. Raid gelecek diyor bu akşam. Gelsin ya, raid korkutmuyor artık beni. O bandaj falan. Aha, aks çıktı. Vay, iyi aks çıktı o zaman. Şimdi ben bu ağaçları kesip ne yapacağım bunlarla? Bir keselim. Gerçi bizim woodcutter'ımız var ama woodcutter'ı da ne yapacağız onu da bilmiyorum. Neyse bir dursun bakalım. Şimdi şurayı bir kes. Hatta şununla kes abi. Evet. Ya bak düştü aşağı. <laughs> Tamam, şunu koy bakayım şuraya. Koy. Abi buraya koyamıyoruz mu? Ha, kendi adamız olacak. He, tamam, bir kendi adamıza bir koyalım şunu ya. Bakayım ne işe yarıyor, çok merak ettim. Koy şuraya. Evet, aşağı düştük. <laughs> Hayda. <laughs> Nasıl başardım ben bunu ya? Şuraya koy kardeşim. Heh. Neye yarar? Oo. Aa. Ben niye buradan blok alıyorum? Ne aldığımı anlamadım. Ha, duvar falan diyor. Ev mi yapacağız o zaman? Galiba öyle bir mantık var şu an. <laughs> Çok anlamadım. Benim zaten eve de ihtiyacım yok ki kardeşim. Biz işte böyle gül gibi geçinip gidiyoruz yani. Neyse, aha açlık var, açlık. Lanet olsun. Açlık var. Bandaj. Aha. Farm stand. Farm stand. Bunda bir şeyler satılıyor olabilir mi? Satılıyor mu? Aha, oha. Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi. İki adam geldi, iki adam geldi, iki adam geldi. Kafanıza vurduğum gibi. Ay dur, yanlış şey. Abi öldük. Nasıl oldu bu iş ya? <laughs> Revive desek. E tamam, bir Robux verelim bakalım. Biz nasıl öldük ben anlamadım ya. Gerçekten çok ezvin öldük. Acaba bir şey yapmamız lazımdı da yapmadık mı biz? Bildiğiniz bir şey varsa çabuk söyleyin bana. Şunu yapman lazımdı, yapmadın kardeş diye. <laughs> Onu bana söyleyin abi. Hayda. O zaman şöyle bir şey yapacaktık biz. General Workbench mi alacağız? Abi 2000 para bir biriktirelim. General Workbench alalım ya biz. Aha, adam çıktı. Adam çıktı, adam çıktı. Daha biz kendimize item alamadan adam çıktı. Adam çıktı. Öl! Öl! Öl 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 öl. Oh yes bebeğim. Haha, ben işte adamı böyle yaparım ya. <laughs> Kafan orada kaldı. Bu adamdan bize bir item de düşmedi. Neyse tamam. Şimdi 2K paramız olacak. Şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Nasıl? 30 saniye magnetimiz var abi. Yapacak bir şey yok. Bunu değerlendirmemiz lazım. Sonra şeyi alacağız. General Workbench alacağız da. Oradan ne alacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Umarım oradan iyi bir şey alırız. Aha, yine adam zortladı, hortladı. Adam hortladı. Adam hortladı. Adam hortladı. Öl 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 öl. Öl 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 Abi bana kimse yanaşmasın. Benim adama kimse gelmesin. Tamam, şimdi 2700 paramız var. Abi General Workbench'te. Umarım fena bir kılıç mılıç bir şey vardır ya. Şuraya atalım şunu da. Şuraya atalım. Tamam. Ne satılıyor kardeş burada? O ne ya? Hayda. <laughs> Fail mi olduk? <laughs> Ya kardeş bu da git General Workbench'te. Doğru ya. İşte bunu geri sat. İstemiyorum ben bunu geri sat. Ya benim başka bir şeye ihtiyacım yok ki ama. Cooking pot var mesela. Yemek pişir diyor da ben neyi pişireceğim? Benim yemeğim yok ki. Neyse gideyim şuradaki ağaçları keseyim bari. Belki bir işimize yarar. Evet, ağaçları kesince de pek bir işimize yarıyor gibi değil. 6 dolarlık şeyler geliyor saçma sapan. Evet. Çok amacımızı da anlamadım ama. Aha zaten bak 6 dolar alıyorum abi, 12 dolar aşağı düştü ya. Tamam, bu gece yine raid olabilirmiş. Bence nereye gitsek ya? Nere güzeldir ki? Şura iyi gibi. Şurada büyük bir şeyler var gibi de. Benim oraya gitmem 3 gün sürer ya. <laughs> Bunları geri veremiyoruz musunuz? Bunları mı geri verseniz? Ben açım bir de. Yemek de satılmıyor. Yemeği nereden bulacağım ben abi? Bir saniye, öyle de bir sıkıntımız var şimdi. Aha. Aha, açlıktan öleceğiz. Aha, ölüyoruz açlıktan. Aha, öldük. Ne alabilirim? Bandaj alabilirim. Bandaj bastım ama karın doyurmadı. Evet, yine öldük ya. <laughs> Abi biz neyi yanlış yaptık ya? Bunu bir söyleyin. Bu oyunu bir tamamlayalım.